Birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evle, evleri soyacağız başkalarının. O yüzden hemen şöyle boyumuzu küçültmeyeceğim daha doğrusu. Şöyle kendimi siyah yapacağım. Ve boyumu küçülteceğim hemen şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben buradayım. Bakın zıplayan. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bombamızı alalım ve gidelim. Dur, hemen şöyle maksimum hızını da atlattırayım hakikaten. Maksimum hızını da arttırayım şöyle arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar sadece elli üç şey atacak zaten e, takipçilerle evleri soymak. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim bu evi soymaya. Han kanal mı? O ne biçim isim be? Arkadaşlar buraya ilk, ilkten başlıyorum. Arkadaşlar girir mi buraya? Hadi gir lan, gir gir gir. Oha. Arkadaşlar şu anda girdim adamın evine. Adamın evini soymaya gidiyorum. Bu da ne? Adam bebek mi bakıyor? Tövbe bismillah. Aa, soydum evini arkadaşlar. Kaç anam kaç. Kaç anam kaç. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, şimdi başka evleri soyacağım arabamla birlikte. Şimdi hangi evleri soysam, hangi evleri soysam, hangi evleri soysam. Şimdi gelelim bankayı soymaya. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi bankayı soymaya. <clears throat> Gelelim banka soymaya. Aha. Soydum bana. Ha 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 ha. Oh, kısa günün karı arkadaşlar. Arkadaşlar kısa günün karı vallahi. Ne oldu lan? Oh, kısa günün karı arkadaşlar. Oh. Vallahi kısa günün karı. Aha. Arabama bineyim hemen şöyle gideyim. Şu arabamı ayarlayayım şöyle bir şeyler. Ben şöyle ayarlayayım. Eh, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi burada Brookhaven, Brookhaven R P. Brookhaven R P. Evet arkadaşlar, burada şimdi buraya soyacağız. Evet arkadaşlar, gelelim burayı soymaya. Aa, saldırın. Aha vallahi girdim. Lan burayı kim soymuş? Arkadaşlar burası birisini soydu. Neyse. Ben gideyim başka yere. Neyse arkadaşlar. Nereye? Ne yapsam acaba?
Ne yapsam acaba? Ne yapsam? Nereye gitsem? Nereye gitsem? Bankayı soyduk. Burada, aa, buranın kasası var ama bakalım. Kasası var. Burada banlayabilir beni. Ay, nereye gitsem? Diğer tarafa gideceğim. Ha, bırakamam. Bankayı soyduğuma göre diğer tarafa giderim. Arkadaşlar. Hemen gidelim. Gir şuraya, gir gir, aha. Tamam. Şimdi ben bu bunun evini bir soymaz mıyım abi? Ya soymaz mıyım? Soymaz mıyım? <laughs> Benim işim kolay birader. Ne sandınız beni? Ha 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 ha. Ezikler. Ha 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 ha. Lan arkadaş çıkılmay buradan. Arkadaşlar aha çıktım. Tamam. Şimdi başka yer kalmadı galiba. Başka yer kalmadı galiba. Ya senin arabanı tövbe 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 tövbe. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar videoyu bitireyim ben burada en iyisi. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmiştiniz. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar bir de şu yazıyı okur, okur, okur musunuz? Arkadaşlar bana ve kankama abone unutmayın. Yani ise hepinize bay baylar ve bay bay.